Merhaba Webrazzi TV izleyenleri, NewHR Summit 2022 kapsamında röportajlarımıza son hız devam ediyoruz. Şu anda yanımda Mobilyaka Dijital Çözümler Direktörü Önder Özturan var. Nasılsınız Önder Bey?
İyiyim, çok teşekkür ederim.
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Etkinlik yani NewHR Summit 2022 sizin için şu ana kadar nasıl gidiyor?
Etkinlikten gayet memnunuz açıkçası, hem katılım hem ilgi alaka anlamında. Biz burada Data Market olarak Mobilyaka ürünümüzü pozisyonladık ve o ürün çerçevesinde insan kaynakları camiasına sunabileceğimiz yenilikleri sunuyoruz.
Peki bize Mobilyaka'nın neler yaptığından bahsedebilir misiniz? Aslında Data Market'i de zaten Webrazzi yakından tanıyor ama Mobilyaka'dan belki biraz daha detay vermek isteyebilirsiniz.
Tabii ki Mobilyaka bir yeni nesil kurumsal iletişim portali, mobil ortamda çalışan bir iletişim portali. Özellikle bu pandemi sonrası dijitalleşmenin daha da ağır olarak hissedildiği veya her şeyin dijitalleştiği süreçte özellikle kurumsal organizasyonların çalışanlarıyla etkin bir şekilde etkileşim içine girebilmeleri için bir takım teknolojik platformlara ihtiyaç olduğunu, doğduğunu biz gördüğümüzde aklımıza ilk gelen sadece beyaz yakayı değil, mavi yakayı, gri yakayı, birçok çalışan profilini kurumsal dijital kimliği altında toparlayabilecek, etkileşimi sağlayacak, kurumlarla çalışan arasındaki mesajlaşma, haber, bilgi, kurumsal kültürün yayılımına yönelik etkileşimin yapısal bir şekilde yürütülebileceği bir platform ihtiyacı olduğunu belirledik ve bu anlamda Mobilyaka'yı geliştirdik. Son 1,5 yıldır da piyasada ve aktif olarak beğenilerimizi topluyoruz.
Şimdi birkaç farklı yakaya hitap ettiğini söylediniz. Bu kapsamda yaptığınız işbirliklerinden biraz bahsetmek ister misiniz?
Şimdi Mobilyaka bir iletişim odaklı, kurumsal iletişim ve kurumsal kimliğin kurum içinde yaygınlaşmasına odaklı bir platform demiştik. Bu anlamda iletişimin tabii tek yönlü değil, çift yönlü, hem çalışanın şirket yönetimine sesini duyurabilmesi için bir takım unsurlar içeriyor, hem de şirket yönetiminin çalışanlarına gerek bir takım mikro eğitimler, gerek bir takım anket, öneri vesaire gibi bir takım etkileşimler içinde bulunmalarına imkan sağlıyor. Bu anlamda içerik dediğimiz zaman özellikle eğitim tarafında, eğitim içerikleri tarafında bir takım partnerlikler yapılandırma sürecindeyiz ve bu tarz işbirlikleri sürecindeyiz. Ve aynı zamanda aslında bu dediğimiz içeriklerin üretilmesi ve Mobilyaka'nın bir platform olarak şirket yönetiminden çalışanlarına ve çalışanlardan yine şirket yönetimine olan etkileşimi sağlayacak Katma değeri üretecek işbirliklerine de açığız. Bu anlamda bir işbirliği platformu diye de düşünebiliriz.
Peki gelecek planlarınız nelerdir? Yani önümüzdeki dönemde kısa süreli ya da uzun süreli neler yapmayı planlıyorsunuz?
Tabii şöyle bahsedebilirim. Şimdi biz aslında bir takım operasyonel süreçleri işte haberdir, bildirimdir, eğitimdir, anket öneri, işte ne bileyim bordro vesaire gibi bir takım modülleri kendi bünyemize paylaştık, geliştirdik ve müşterimize paylaşıyoruz. Biraz daha duygusal iletişimi arttıracak, biraz daha duygusal katılımı arttıracak bir takım yenilikleri ürünümüze önümüzdeki aylarda ekliyor olacağız. Onun denemeleri içindeyiz. Ürünümüz internetten direkt mobilyaka.com sitesinden tıklanarak erişilip bir kurumsal hesap açılarak kullanılabiliyor ve ücretsiz olarak hesap açılabiliyor. Bütün fonksiyonlarıyla kullanılabilen bir ürün. İnternet üzerinden ve mobil uygulama üzerinden çalıştığımız için orta vade hedeflerimiz içinde de bunu yine farklı yurt dışı coğrafyalara, özellikle Avrupa ve Amerika gibi yaygınlaştırma var. Oradaki fonksiyonel ihtiyaçları insan kaynakları dünyasına katkı sağlamayı bekliyoruz.
Peki Avrupa'daki ilk pazarlar belli mi? Belki onun da bir ipucunu verebilirsiniz bize.
Valla açıkçası burada tabii insan odaklı, algının insan odaklı olduğu ülkeler bizim daha çok potansiyel ve odağımız içinde. O anlamda aslında ülke ayrımı yapmıyoruz ama biraz daha aslında Avrupa'nın batısına bakan tarafta ve Amerika kıtası tabii bizim odağımız içinde.
Tamamdır. Çok teşekkür ediyorum. Size eklemek istedikleriniz varsa son birkaç cümlede öyle alabilirim.
Etkinlik için çok teşekkür ediyorum Webrazzi'ye. Gayet başarılı ve dolu bir etkinlik. Herkes fikrini söyleme imkanı sağlıyor. Biz de burada dijital çözümler ekibi olarak Data Market'in dijital çözüm olarak ürettiği Mobilyaka'yı tanıtma fırsatı bulduk. Çok teşekkür ediyoruz.
Biz de size teşekkür ederiz. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.